11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde milyonlarca fidan toprakla buluşacak. Milli Ağaçlandırma Günü'ne geçmeden önce hep birlikte orman yangınlarına göz atalım. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın verdiği bilgilere göre bu yıl Türkiye'de tam 5000'in üzerinde yangın çıktı. Çıkan yangınların %27'si orman dışı alanda çıkmasına rağmen ormanlara sıçradı. NASA'nın kaynak yönetimi sistemi için yangın bilgilendirmesi FIRMS'in 18 Ağustos 2025 tarihli haritasına göre dünyanın birçok noktasında aktif yangın devam ediyor. Ülkemizde de maalesef birçok noktada irili ufaklı yangın gözüküyor bu haritaya göre. Şu anda en fazla alana yayılan yangın da Çanakkale'deki orman yangınları. Farklı ülkelere baktığımızda da dünyanın birçok yerinde benzer şekilde yangınların devam ettiğini görüyoruz. Yangın nedenlerinin arasında ihmal, dikkatsizlik, kasıt, kaza ve doğal sebeplerin yanı sıra bilinmeyen sebepler yer alıyor. İşte bu sebeplerden ötürü birçok ormanımız küle dönüyor. Yitirdiğimiz sadece ağaçlarımız olmuyor. Ormanın içinde bulunan ve yangın sırasında kaçamayan sayısız hayvan da acı şekilde hayatını kaybediyor. Orman yangınlarını detaylı bir şekilde incelemeyi bir sonraki videoya bırakırken Milli Ağaçlandırma Günü'ne geçmek istiyorum. Ülkemizde her yıl 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanıyor. Peki Milli Ağaçlandırma Günü nedir? 6 Kasım 2019'da Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle ekonomik, ekolojik ve sosyal açıdan büyük öneme sahip olan orman yangınları korumak ve sürdürülebilir şekilde yönetmek için 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü ilan edildi. 5 yıldır her sene 11 Kasım'da vatandaşların katılımıyla tüm yurtta eş zamanlı fidan dikimi etkinlikleri düzenleniyor. Etkinlik her yıl farklı bir tema altında gerçekleştiriliyor. 2019 yılında Geleceğe Nefes, 2020'de Geleceğe Nefes Dünyaya Nefes, 2021'de de Geleceğe Nefes Dünyaya Nefes, 2022'de Türkiye Yüzyılına Nefes temasıyla, 2023 yılında Geleceğe Nefes Cumhuriyete Nefes, 2024'te ise İnsanlığa Nefes özdeyişiyle gerçekleştirildi. Bu yılda Milli Ağaçlandırma Günü 6. kez yeniden kutlanacak. Bu yıl ayrıca orman yangınlarında hayatını kaybeden şehitler için de hatıra ormanı oluşturulacak.